Parkinson hastalığı nörodejeneratif, yani beyin yıkımı harabetiyle giden, beyinde dopamin içeren hücrelerin yıkım ve harabetiyle giden ilerleyici bir hastalık. Özellikle 60 yaş ve üzeri grupta görülme sıklığı ve insidansı artmakta. Yaş ilerledikçe bu oran 80 yaş ve üzerinde %3-4'lere kadar varmaktadır. 40 yaş altında başlangıç gösterebilmekte. Buna geç başlangıçlı Parkinson diyoruz. Ve 20 yaş altında başlangıç gösterenlere de juvenil başlangıçlı Parkinson diyoruz. Bu oran %5. Parkinson hastalığında klinik belirtiler genellikle elde titreme, genellikle tek taraflı, vücudun bir yarısında titreme, ince beceri gerektiren işlerde zorluk şeklinde kendini ortaya çıkarıyor. Beraberinde hareketlerde yavaşlama dediğimiz bradikinezi ve hareketlerde katılık dediğimiz rigidite eşlik ediyor ve postural instabilite dediğimiz dengesizlikle kendini gösteriyor. Genellikle tek taraflı başlıyor, bir tarafta daha baskın oluyor. İlerleyen dönemlerde daha da ilerleyerek diğer vücut yarısına da geçiş yapıyor. Parkinson hastalığının tedavisinden de kısaca bahsedecek olursak, Parkinson'da esas tedavi beyinde eksik olan dopamini yerine koymaya dönük. Bununla alakalı olarak da dopamin eksiğini yerine koyma amaçlı dopamin öncülü dediğimiz levodopa preparatlarımız mevcut. Beraberinde dopamin gibi hareket eden dopamin agonistlerimiz mevcut. Beraberinde antikolinerjik dediğimiz bir takım ilaçlarımız mevcut. Tüm bu medikal tedavilere rağmen yanıt alınamayan vakalarda, ileri evre Parkinson hastalarında ya da ilaca bağlı komplikasyon gelişen vakalarda cerrahi tedavi de alternatif seçenektir. Bunlarda da derin beyin stimülasyonu ve bir takım girişimsel işlemler, cerrahi işlemler de yapılmakta. Parkinson cerrahisi de alternatif bir tedavi olarak bulunmaktadır.